Güneşin eve belirli bir açıyla vurduğu fenomeni bilirsiniz. O zaman tüm ince tozu havada görüyorum. Uçuyor. Bu toz mobilyalarımın, döşemelerimin, halılarımın üzerine iniyor ve bu tozu tekrar elle silmek zorundayım. İşte tam da burada Vivenso devreye giriyor. Vivenso ince tozu havadan alıyor. Virüslerimizi, bakterilerimizi, mantarlarımızı, mikroplarımızı, kokuları suya bağlıyor ve arkadan temiz, hoş hava geri çıkıyor. Bu da bana yavaş yavaş daha az toz almam gerektiği anlamına geliyor. Yani işimi hafifletiyor. Vivenso iki ana bölümden oluşur. Burada motor bölümü ve burada filtre bölümü var. Motor bölümünün kalbi burada separatör. Separatör dakikada 25.000'den fazla devirle döner. Bu da doğal olarak bütün kokuları, virüsleri, bakterileri, mikropları ve tozu su içinde bağlar. Separatör tek bir el hareketiyle çok kolay temizlenir çünkü bir şey kesin. Kendim temizlediğim ve kendim elime aldığım her şeyin sonunda temiz olduğundan emin olurum. Burada filtre bölümünde sadece 3 litre musluk suyu kullanıyoruz. Burada emme borusunda bir maksimum ve minimum işareti var. İşaret sayesinde ne kadar su geldiğini görebiliyorum. Şimdi bu suya bakarsam bu suyla makarna pişirir, kahvemi yaparım, onunla yıkanırım, suyu içerim. Genelde her şeyi bununla yaparım, değil mi? Şimdi burada motor başlığını alıp üzerine koyduğumda sadece tek bir yol var. Yani hafif bir çıtırtı duyuyorum burada. Tokaları kayak botu gibi kapatıyorum ve ardından her şey başlıyor. Burada 7 metre uzunluğunda bir güç kaynağı. Yani burada merkezi bir prizim varsa normalde her yere ulaşırım. Sürekli tak çıkar yapmam gerekmiyor. Gerçekten çalışmak için harika bir menzilim var. Ön taraftaki kapağı bir yere koymam veya cebime sokmam gerekmiyor. Çünkü burada arka tarafında iki mıknatıs var ve oraya güzelce tutturabilirim. Kapağın amacı ne? Kimi su sesi hoşuna gidebilir. Bunu sevmeyenler olabilir. Sevmeyenler için kapağı üstünde bırakırım ve bu şekilde burada yanlardan ince tozu tamamen çeker. Şimdi burada bir Dusty taşıyorum, toz televizyonunu. Ona ihtiyacınız yok. O sadece ince tozun havadan nasıl emildiğini göstermek için var. Burada ince tozun havadan buraya nasıl çekildiğini, virüslerin, bakterilerin, mantarların, mikropların suda nasıl bağlandığını görüyoruz. Aynı zamanda ayırıcının ince tozu aşağıya nasıl ittiğini ve arkadan nasıl temiz, Temiz, hoş havanın tekrar dışarı çıkmasını sağlar. Vivenso burada sadece 10 saniye çalıştı. Şimdi yüzeye bakarsak yüzeydeki ince tozu görüyoruz. Burada çekmiş olduk. Şimdi tabii soru şu. Tozu nerede bulundurmak istiyorum? Mobilyaların üzerinde mi yoksa suda mı? Sanırım bu soruyu çok rahat yanıtlayabiliriz. Çünkü su içindeki toz hepimize daha cazip geliyor. Çünkü bu bize iş kolaylığı sağlıyor. Öyleyse bilinir, balık, sarımsak, soğan ile lezzetli yemekler yapılır. Hepsi inanılmaz iyi tadıyor. Bütün bu kokuları nasıl çıkarırım? Bazıları oda spreyleri veya kokulu mumlar kullanıyor. Ama bu 2-3 hafta boyunca duş almayıp her gün parfüm ve deodorant sıkmak gibi bir şey. Koku bir süre sonra geri gelir. Bu yüzden şimdi burada doğal, saf uçucu yağlarımız var. İlk koku olarak burada limon var. Limon kokumuzdan birkaç damla buraya ekliyorum. Şimdi motor bölümümü alıyorum. Buraya tekrar koyuyorum. Tıpkı kayak ayakkabıları gibi buradaki tokaları kapatıyorum ve tekrar başlıyoruz. Burada ön tarafta tüm ince toz içeri çekiliyor. Virüsler, bakteriler, mantarlar, mikroplar suda tutuluyor ve arka taraftan taze bir temiz, hoş limon kokusu arkadan çıkıyor. Alternatif olarak burada turuncu da var. Şimdi buraya turuncu eklersem artık limon ve turuncu kokmaz, sadece saf turuncu kokar. Burada sahip olduğumuz üçüncü koku nihayetinde okaliptüstür. Bilirsiniz, burunlar tıkalı, solunum yolları kapalı. Eskiden ne yapardık? Büyük bir kase alırdık, içine sıcak su, okaliptüs, papatya koyardık, üstüne havlu koyardık, nefes alırdık. 10 dakika sonra terlerdim ve burnum 10 dakika sonra tekrar tıkanık. Çocukları olan herkes bunu bilir. Çocuklara bazı Vicks VapoRub merhemleri sürersiniz. Ama burada kaşınmaya ya da tahriş olmaya başladığında, gözüme uzandığımda çığlıklar tabii ki büyük olur. O zaman yalnızca küçükler için değil, bizim için de rahatsız edici hale gelir. Yetişkinler. Burada Vivenso ile ne yapabilirim? Vivenso ile kuru inhalasyon yapabilirim. Hem de bütün gece boyunca. Buraya birkaç damla eukaliptüs kokumuzu ekliyorum. Uyumadan 1-2 saat önce Vivenso'yu yatak odasına yerleştiriyorum. Pencerelerimi, kapılarımı kapatıyorum ve tüm inhalatlar odada 10 ila 12 saat kalıyor. Hava. Elbette bir gecede iyileşemem. Çünkü mucize diye bir şey yok. Ama bir şey net. Daha sakin, derin ve sağlam uyuyabiliyorum. Ve ertesi gün hem daha dinlenmiş hem de belki de çevremdekiler için daha katlanılabilir oluyorum.